Zaman, ya o hiç yoksa? Gerçekliğe yeni bir bakış. Merhaba sayın seyirciler, sizi kanalımızda görmekten mutluluklar duyarız. Videomuza başlamadan önce belirtmek önemli. Bu video herkes için değildir. Bu video, alışıldık dünya görüşünü sorgulamaya cesareti olanlar içindir. Varlığın temel soruları üzerine düşünmekten korkmayanlar içindir. Açık gerçeklerin ötesinde muazzam sırların gizlendiğini hissedenler içindir. Eğer kesin kanıtlar ve net formüller arıyorsanız bu video size göre olmayabilir. Ama eğer uzayın, zamanın ve bilincin sınırlarının ötesine bizimle birlikte bir yolculuğa çıkmaya hazırsanız, hoş geldiniz. Saatlere baktığımızda zamanı doğal bir şeymiş gibi hissederiz. Saniyeler tikler, dakikalar saatlerle yer değiştirir, günler yıllara dönüşür ve her şey düzenli ve değişmez görünür. Peki ya tüm bunlar sadece bir illüzyonsa? Ya zaman bizim algıladığımız şekilde aslında var değilse? Ya geçmiş, şimdi ve geleceğe dair hissettiğimiz her şey sadece zihnimizin bir yanılsamasıysa? Bugün modern fiziğin, felsefenin ve kozmolojinin en gizemli teorileri boyunca bir yolculuğa çıkacağız. Einstein'ın paradokslarıyla karşılaşacak, kuantumun sırlarına dalacak, çoklu evren hipotezlerini inceleyecek ve bilim insanlarının gerçekliğe dair anlayışımızı sonsuza dek değiştirebilecek en yeni keşiflerini öğreneceğiz. Eğer dünyayı farklı bir bakış açısından görmeye hazırsanız, bize destek olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve yıldızlara aşık olan arkadaşlarınızla paylaşın. Sizin desteğiniz bizim yeni keşiflerimize ilham kaynağıdır. Kemerlerinizi bağlayın. Bu alışıldık dünyanın sınırlarının ötesine bir yolculuk olacak. 20. yüzyılın başına kadar zaman mutlak ve değişmez bir gerçeklik olarak algılanıyordu. Newton'un görüşüne göre zaman tüm gözlemciler için aynı hızla akan evrensel bir nehirdi. Zaman kendi başına akar, mekandan ve maddeden bağımsız var olurdu. Ancak 1905 yılında genç bir patent memuru olan Albert Einstein radikal bir şey önerdi. Özel görelilik teorisinde zaman ve mekanın birbirine bağlı olduğunu ve birleşerek uzay zamanı oluşturduğunu ortaya koydu. Dahası zamanın akışının bir nesnenin hareket hızına bağlı olduğunu gösterdi. Bir insan ışık hızına yakın bir hızda hareket ederse, onun için zaman sabit duran birine göre daha yavaş akardı. Bu keşif, zaman anlayışımızı kökünden sarstı. 1915 yılında Einstein daha da ileri giderek genel görelilik teorisini geliştirdi.
Bu teoriye göre kütle çekimi de zamanın akışını etkiliyordu. Yıldızlar ve kara delikler gibi devasa nesnelerin yakınında zaman, boş uzaya göre daha yavaş akardı. Böylece bilim, 100 yıldan uzun bir süre önce zamanın mutlak bir varlık olmadığını kanıtladı. Zaman, koşullara bağlı olarak yavaşlayabilir veya hızlanabilirdi. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Bilim insanları kuantum parçacıklarının mikroskobik dünyasına baktıklarında çok daha şaşırtıcı bir şey keşfettiler. Kuantum mekaniğinde zaman garip davranıyordu, sanki temel bir varlık değilmiş gibi. 1920'li yıllarda Niels Bohr ve Werner Heisenberg gibi büyük dehalar kuantum teorisinin temellerini geliştirdiler. Gördüler ki temel parçacıklar düzeyinde pek çok süreçte zamanın belirli bir yönü yoktu. Örneğin, kuantum etkileşimlerini tanımlayan denklemler ileri ve geri zaman akışı arasında temel bir fark gözetmiyordu. Bu seviyede zaman simetrisi doğal görünüyordu. Başka bir deyişle, kuantum dünyasında olaylar, geçmiş ve geleceğin eşit derecede mümkün olduğu şekilde gerçekleşebiliyordu. Bu keşif bilim dünyasını derinden sarstı. Çünkü günlük yaşantımızda zamanı doğrusal ve geri dönülemez bir akış olarak hissediyoruz. Buna ek olarak kuantum dolanıklık fenomeni ilk kez 1930'lu yıllarda Albert Einstein, Boris Podolsky ve Nathan Rosen tarafından tanımlanan, parçacıkların mesafeden bağımsız olarak birbirlerini anında etkileyebileceğini gösterdi. Bu fenomenler bilim insanlarını şaşırttı ve düşündürdü. Belki de zaman algımız sadece etkileşimde bulunan büyük sistemlerin makroskopik bir illüzyonuydu. Günümüzde kuantum kütle çekimi alanındaki araştırmalar, döngüsel kuantum kütle çekimi teorisi ve sicim teorisi gibi, zamanın evrenin temel bir unsuru olmadığını, karmaşık sistemlerin ortaya çıkan bir özelliği olabileceğini öne sürüyor. Bu hipotezlere göre uzay ve zaman henüz tam anlamıyla anlayamadığımız daha derin süreçlerin yan ürünleri olarak ortaya çıkıyor. O halde zaman sadece makroskopik gerçekliğimizdeki değişimleri tanımlamak için kullandığımız kullanışlı bir kavram mı? Doğanın en temel düzeyinde zaman gerçekten hiç var olmamış olabilir mi? Günlük hayatımızda zamanı yalnız bir yöne akan bir şey olarak algılarız, geçmişten geleceğe doğru. Yaşlanırız, eşyalar kırılır, olaylar geri alınamaz bir sırayla gerçekleşir.
Peki neden? Neden zaman yalnız ileriye akıyor da geriye dönmüyor? Bu sorunun cevabı entropi kavramıyla ilgilidir. 19. yüzyılın ikinci yarısında Rudolf Clausius tarafından geliştirilen entropi kavramı bir sistemdeki düzensizliğin veya kaosun ölçüsüdür. Termodinamiğin ikinci yasasına göre kapalı bir sistemde entropi ya artar ya da aynı kalır. Basitçe ifade etmek gerekirse olayların doğal gelişimi düzensizliğin artmasına yol açar. Bir bardağın yere düşüp parçalandığını hayal edin. Onu paramparça halde görmek bize normal gelir. Ama kırık parçaların kendiliğinden birleşip yeniden bardak oluşturması son derece olasılık dışıdır. İşte bu yüzden zamanı ileriye doğru akan bir nehir gibi hissederiz. 1870 yılında Ludwig Boltzmann, zamanın yönünün parçacıkların istatistiksel davranışından kaynaklandığını öne sürdü. Fizik yasaları temel düzeyde zaman açısından simetriktir. Ancak çok sayıda parçacığın etkileşimi bazı durumları tersine kıyasla çok daha olası hale getirir. Böylece zamanın oku geçmişten geleceğe doğru olan yönü evrenin temel bir yasası değil, istatistiksel bir sonuçtur. Eğer entropinin azaldığı bir evrende yaşasaydık, zamanı geriye doğru akan bir nehir gibi algılayabilirdik. Ama daha derin sorular da var. Neden evrenin başlangıcında entropi bu kadar düşüktü? Neden büyük patlama düzenli bir evrenin oluşumuna yol açtı ve ardından artan bir kaosa doğru evrildi? Bu sorular modern kozmolojinin en gizemli meseleleri arasında yer alıyor. Roger Penrose ve Sean Carroll gibi bilim insanları zamanın kökenini evrenin temel koşullarından yola çıkarak açıklamaya çalışıyor. 1915 yılında Albert Einstein, genel görelilik teorisini sunduğunda yalnızca yerçekimini uzayın eğriliğiyle ilişkilendirmekle kalmadı, aynı zamanda zamanın da eğrilebileceğini gösterdi. Kütleli cisimlerin yakınında uzay zaman eğrilir ve bununla birlikte zamanın akışı da değişir. Bu fikir, bilimin en şaşırtıcı öngörülerinden birine yol açtı: kara deliklerin varlığına. Bir kara deliğin olay ufku yakınında dışarıdan bakan bir gözlemci için zaman neredeyse durur. Eğer bir şekilde böyle bir nesnenin yanında güvenle durabilseydiniz, dış dünya gözlerinizin önünde hızla yaşlanırken sizin için yalnızca birkaç an geçerdi. Ama paradokslar burada bitmiyor. Teorik olarak uzay zaman, farklı noktalarda kurt delikleri verilen tünellerin varlığını da mümkün kılar.
Kurt delikleri kavramı ilk kez Einstein'ın denklemlerinin çözümlerinde ortaya çıktı. 1930 yılında Albert Einstein ve Nathan Rosen, Einstein-Rosen köprüleri modelini geliştirerek bu fikri daha da açtılar. Teoride kurt delikleri yalnızca devasa mesafeli anında aşmayı değil, zamanda yolculuğu da mümkün kılabilir. Ancak pratikte bu yapılar son derece kararsızdır. Bir kurt deliği oluşsa bile en küçük dış müdahale onu çökertebilir. Üstelik bir kurt deliğinin açık kalabilmesi için negatif enerjiye sahip egzotik madde gereklidir ve böyle bir maddenin varlığı henüz yalnızca teorik düzeydedir. Yine de bu fikirler çok sayıda araştırmaya ilham verdi ve bilim kurgunun önemli bir parçası haline geldi. Zaman makinesi konsepti de benzer şekilde tuhaf uzay zaman özelliklerine dayanıyor. 1945 yılında Kurt Gödel, Einstein denklemlerinin belirli çözümlerinde kişinin kendi geçmişine seyahat etmesine izin veren kapalı zaman eğrilerinin mümkün olabileceğini gösterdi. Tabii ki bu modeller mevcut evrende ulaşılması mümkün olmayan koşullar gerektiriyor. Ancak hepsi zaman kavramının ne kadar esnek ve gizemli olabileceğini gösteriyor. Gözlerimizi kapattığımızda ve geçmişi hatırladığımızda artık var olmayan anılara zihnimizde geri döneriz. Geleceği hayal ettiğimizde ise henüz gerçekleşmemiş sahneleri kafamızda canlandırırız. Ama dikkatlice düşündüğümüzde zamanla ilgili tüm deneyimlerimizin yalnızca bilincimizde oluştuğunu fark ederiz. Modern nörobilim araştırmaları zaman algısının karmaşık bir psikofizyolojik süreç olduğunu gösteriyor. 1990'lı yıllarda bilim insanları beynin zaman akışını nasıl algıladığını anlamak için deneyler yapmaya başladılar. Ortaya çıktı ki beynin farklı bölgeleri sürenin algılanmasından, olayların sırasının düzenlenmesinden ve eylemlerin senkronizasyonundan sorumludur. Örneğin bazal ganglionlar ve prefrontal korteksin aktiviteleri üzerine yapılan çalışmalar, bir anın uzunluğunun algılanmasının hem içsel hem de dışsal uyarıların işlenmesine bağlı olduğunu gösterdi. Beyin birim zamanda ne kadar çok bilgi işlerse, zaman bize o kadar yavaş geçmiş gibi görünür. Bu nedenle tehlike anlarında ya da güçlü duygusal anlarda zamanı yavaşlamış gibi hissederiz. Ayrıca zamanın sübjektif genişlemesi fenomeni de vardır. Örneğin bir yerden düşerken veya bir kaza anında zaman sanki genişler. Beynimiz hayatta kalma şansını artırmak için kısa bir gerçek zaman aralığında daha fazla bilgi işlemeye çalışır. Bu bulgular bizi çarpıcı bir sonuca götürüyor. Zamanın akışını sürekli ve doğal bir süreç olarak algılamamız aslında duyularımızı, düşüncelerimizi ve anılarımızı senkronize eden nöronal ağların bir sonucudur.
Eğer zaman algısı yalnızca bilincimizde oluşuyorsa şu soru ortaya çıkar. Acaba bilincimizin dışında da zaman var mı? Belki de nesnel bir zaman oku hiç yoktur ve zamanın varlığını yalnızca zihnimiz icat etmiştir. Bazı filozoflar, örneğin Julian Barbour, eserlerinde şöyle iddia eder. Zaman bir illüzyondur ve gerçeklik aynı anda var olan sonsuz sayıda anın bir toplamıdır. Onun kavramına göre şimdi var olan tek şeydir, geçmiş ve gelecek ise sadece algımızın gölgeleridir. Bu tür fikirler dünyanın en temel sezgilerine meydan okur. Ancak bilimin ve felsefenin gücü tam da buradadır. Alışıldık sınırların ötesinde yeni ufuklar açmak. Zaman yolculuğundan bahsedildiğinde hayal gücümüz hemen fantastik sahneler canlandırır. Zaman makineleri, geçmişe atlamalar, uzak geleceğe yolculuklar. Ama bu romantizmin ardında bilim insanları ve filozoflar arasında hala tartışmalara yol açan derin mantıksal sorunlar gizlidir. Zamanla ilgili en ünlü paradokslardan biri Büyük Baba paradoksudur. Bir kişinin geçmişe gidip büyük annesiyle büyük babasının tanışmasını engellediğini düşünün. Bu durumda kendisi hiç doğmamış olurdu ve dolayısıyla geçmişe gidemezdi. Bu mantıksal düğüm, geçmişi değiştirmenin ne kadar karmaşık ve çelişkili sonuçlar doğurabileceğini gösterir. Bir diğer ünlü paradoks ise kendi kendini yaratan nesne paradoksu veya bootstrap paradoksu olarak bilinir. Burada bir nesne veya bilgi zaman içinde öyle bir şekilde hareket eder ki onun gerçek kaynağını belirlemek imkansız hale gelir. Örneğin, bir kişi gelecekteki kendisinden bir zaman makinesi yapım kitabı alır, bu kitabı kullanarak makineyi yapar ve sonra kitabı geçmişe gönderir. Peki o kitap başta nereden geldi? Bu tür paradokslar, geçmişi değiştirmenin nedensellik zincirini bozabileceğini ve böylece gerçeklik anlayışımızın temel taşlarını sarsabileceğini gösterir. Bilim insanları bu paradokslardan kaçınmanın birkaç teorik yolunu geliştirmiştir. Bunlardan biri, 1980'li yıllarda Igor Novikov tarafından geliştirilen öz tutarlılık hipotezidir. Bu hipoteze göre zaman yolculuğunda gerçekleşen her olay tarihin bir parçasıdır ve geçmişi değiştiremezsiniz. Yani geçmişe gidip yaptığınız her şey zaten tarihin bir parçasıdır ve değiştirilmesi mümkün değildir. Bir diğer olasılık ise çoklu evrenler kavramıdır. Kuantum mekaniğinin bazı yorumlarına, örneğin Everett yorumu gibi, göre geçmişte yapılan her değişiklik yeni bir evrenin oluşmasına yol açar. Bu şekilde zaman yolculuğu kendi geçmişinizi değiştirmez, alternatif bir gerçeklik yaratır.
Ancak tüm bu fikirler hala teorik model düzeyindedir. Pratikte zaman yolculuğu mümkün olsa bile o kadar büyük kısıtlamalara tabi olurdu ki yakın gelecekte insanlık için erişilebilir olmayacaktır. Zamanı tek bir yönde akan sonsuz bir nehir gibi düşünmeye alışkınız. Ama ya bu nehrin bir sonu varsa? Ya zamanın kendisi, yıldızların soğuk karanlıkta sönmesi gibi bir gün yok olabilirse? Modern kozmoloji, evrenin nihai kaderine dair birkaç senaryo öne sürüyor ve her biri zaman kavramını farklı şekilde etkiliyor. İlk senaryo, büyük donma. 21. yüzyılda karanlık enerji verileri temelinde yapılan hesaplamalara göre evren sonsuza dek genişlemeye devam edecek. Galaksiler birbirinden uzaklaşacak, yıldızlar sönecek, kara delikler Hawking tarafından 1974 yılında tanımlanan kuantum buharlaşmasıyla yok olacak. Bu soğuk ve karanlık gelecekte artık değişecek hiçbir şey kalmayacak. Bu durumda zaman anlamını yitirir. İkinci senaryo, büyük yırtılma. Eğer karanlık enerjinin yoğunluğu zamanla değişirse, kuvveti o kadar büyüyebilir ki sadece galaksileri değil atomları ve hatta uzay zaman dokusunu bile parçalayabilir. Bu durumda zaman, evrenin nihai felaketinde gerçekten sona erecektir. Üçüncü senaryo, büyük çöküş. Bir noktada evrenin genişlemesi durur ve bir çöküş başlarsa evren bir tekillik haline geri dönebilir. Bu yalnızca mekanın değil, zamanın da sonu olurdu. İlginç bir şekilde bazı modellerde, örneğin anka kuşu hipotezinde, büyük çöküşten sonra yeni bir büyük patlama gerçekleşebilir. Bu döngüsel evrende zaman doğum ve ölüm evrelerinden geçerek sonsuz bir şekilde yeniden doğar. Bu senaryolar zamanın kendisinin ne kadar kırılgan olabileceğini gösteriyor. Zaman sonsuz ve değişmez değildir. O, evrenin kaderiyle derin bir şekilde bağlantılı dinamik bir süreçtir. Ve eğer zaman bir gün sona ererse onunla birlikte hafıza, tarih ve bilinç de yok olur mu? Yoksa belki de zamanın ötesinde şu anda tahayyül edemediğimiz bir şey mi bizi bekliyor? Zamanın olmadığı bir gerçeklik hayal edin. Ne geçmiş var ne de gelecek. Yalnızca sonsuz bir şimdi mevcut. Bu kavramı kavramak zor çünkü tüm hayatımız değişimleri ve olayların sıralı akışını algılamaya dayanıyor. Ama bazı bilim insanları ve filozoflar zamanın evrenin temel bir özelliği değil, yalnızca algımızı düzenlemek için oluşmuş kullanışlı bir illüzyon olabileceğini ciddi şekilde düşünüyorlar. Kuantum kütle çekimi teorileri, örneğin döngüsel kuantum kütle çekimi gibi, gerçekliğin en derin düzeyinde denklemlerin olayları zamana göre değil, durumlar arasındaki ilişkiler şeklinde tanımladığını öne sürüyor. Uzay ve zaman, mikroskobik bileşenlerin etkileşimlerinden ortaya çıkan türevsel özellikler olabilir.
1991 yılında fizikçi Carlo Rovelli radikal bir hipotez öne sürdü. Zaman, bağımsız bir varlık olarak mevcut değildir. Bunun yerine değişim algısını yaratan bir etkileşim ağı vardır. Zamansız bir dünyada küresel bir şimdi yoktur. Sadece ilişkiler vardır ve zaman algısı sınırlı bir bakış açısının sonucudur. Felsefe de bu düşünceyi benimsedi. Bazı düşünürlere göre, örneğin Juan Maldacena'ya göre, gerçeklik olayların sıralı bir zinciri değildir. Birbirleriyle nedensel ve mantıksal bağlarla ilişkili durumlar dokusudur. Bu anlayış, düşünce tarzımızın alışılmış sınırlarını yıkar. Eğer nesnel zaman yoksa, başlangıç ve son kavramları da ortadan kalkar. Evrenin tarihi bir çizgi değil, zamanın dışında var olan sonsuz derecede karmaşık bir durumlar ağı haline gelir. Biz sadece zamanın içinde yaşamıyoruz. Biz onu bilincimiz, anılarımız ve geleceğe dair beklentilerimizle yaratıyoruz. Belki de algılarımızın ötesinde gerçeklik zamana boyun eğmiyor, zamandan özgür bir halde var oluyor. Ve o zaman asıl soru şu olur: yarın ne olacak değil, şu anda ne var? Biz her saniyenin gerçek olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Doğum günlerini kutluyoruz, şafakları bekliyoruz, gün batımlarına hüzünleniyoruz. Planlar yapıyoruz, geçmişi anıyoruz, geleceğin hayalini kuruyoruz. Bizim için zaman yalnızca bir ölçü değil, hayatımızın dokusunun kendisidir. Ama bu alışılmış algının ince perdesinin arkasında zamanın sadece bir illüzyon olabileceği bir gerçeklik gizleniyor. Mekan ve madde, ışık ve karanlık, yaşam ve ölüm, tüm bunlar zamansız bir sonsuzlukta parlayan anlık kıvılcımlar olabilir. Tüm çağlardan fizikçiler, filozoflar ve şairler zamanın sırrını çözmeye çalıştı. Tartıştılar, eserler yazdılar, teoriler geliştirdiler. Fakat gerçeğin özüne ne kadar çok yaklaştıysak, zamanın dışsal bir şey değil, içimizde var olan bir olgu olduğunu o kadar net gördük. Belki de evren sadece vardır. Ne bir başlangıcı ne de bir sonu vardır. Ne bir akışı ne de saatleri vardır. Ve zaman sonsuz bir varoluş okyanusunda kendi bilincimizin nefesiyle yarattığımız bir hareket illüzyonudur. Eğer bir gün bu illüzyonun ötesine geçersek, algılarımızın sınırlarının dışına adım atarsak ne göreceğiz? Belki ebediyet, belki de sonsuz bir şimdi. Ve bizler yıldızlara bakmaya, saniyeleri saymaya, sevmeye ve hayal etmeye devam ediyoruz. Farkında olmadan, kozmosun derinliklerinde ve kendi içimizde çoktan fısıldamakta olan o sonsuz sesi duyarak zaman sensin. Eğer bu alışıldık zaman algısının ötesine yaptığımız yolculuktan keyif aldıysanız, kanalımızı desteklemeyi unutmayın. Videoyu beğenin, yorum bırakın, arkadaşlarınızla paylaşın ve evrenin sırlarını birlikte keşfetmeye devam edebilmemiz için abone olun.
Sizin ilginiz bizim yeni keşiflerimiz için yakıtımızdır. Yıldızların arasında yeniden görüşmek üzere.